Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Karacabey'den ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk çıkım aldığımız civcivlerimizin gelişimini göstereceğim sizlere. Fakat videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olarak, beğeni yaparak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar civciv ana kucağımız burada bir tane var. Diğeri ikinci çıkımda olanlar da var. O da ayrı bir yerde duruyor. Bunların şimdi altını değiştireceğiz. Biliyorsunuz ki civciv ana kucağımız bizim suluklar dışarıda, yemlik dışarıda. İçeri hiçbir şekilde temas etmiyoruz. Artık bunlara ısıtıcı da yakmıyoruz arkadaşlar. Zaten bir, bir buçuk ay civarında büyüdüler. Artık ısıtıcıya gerek duymuyorlar. Izgaralı sistem ana kucağında olmazsa olmaz arkadaşlar. Çünkü civcivlerin ayaklarının kendi pisliklerine basmaması gerekiyor ve yedikleri yemin de mesela pisliklerine temas edip de sonradan ağız yoluyla bulaşıp çeşitli hastalıklara da sebep olmaması için ana kucaklarında ızgaralı sistem olmazsa olmaz arkadaşlar. Bir de içeriye elinizi sokmanıza da gerek kalmıyor. Her şey dışarıda olduğu için olay çok güzel arkadaşlar. Şimdi size ben göstereyim civcivlerimizin aynı zamanda gelişimini. İlk günden bu yana baya baya büyüdüler arkadaşlar. Kendi cinsi itibariyle de hızlı gelişim gösteren Alman Avustraloplarımızı şöyle size göstereyim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Nasıl da güzel maşallah gelişmişler. Artık seramik ısıtıcıları çalıştırmıyoruz. Kendi lambasını da çalıştırmıyoruz. Birbirlerine artık temas ederekten sıcaklığını sağlıyorlar bunlar. Tüyler de zaten çıkmış zaten. Feriklik, yarkalık tüyleri çıkmış. Artık onların ısıtıcıya gerek duymuyor. Zaten boyları da zaten arkadaşlar neredeyse iç kısmın yarısına kadar geliyorlar. Görüyorsunuz yani. Şu alt kısmı arkadaşlar görüyorsunuz. Çekmeceli sistem. Bunların düzenli olarak böyle altını böyle temizlerseniz sıkıntı problem olmaz. Şimdi civcivlerin bastığı yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Telli kesim. Telli kısımda böyle oraya basıyorlar. Ne oluyor? Herhangi bir şekilde ayakları pisliğe temas etmiyor. Izgaralı sistemin bu güzelliği var işte. Zamanla ara ara bu şekilde çekmecesini çekip temizlerseniz her şey yolunda gider. Şu an dışarıda da yağmur var arkadaşlar. Aslında bunları ben dışarı salardım fakat yağmur var şimdi. Üşütmek de istemeyiz haliyle.
Vaziyet böyle. Ben şimdi şunu alayım arkadaşlar. Altlarını dışarıya güzel bir şekilde temizleyeyim. Ondan sonra yerine koyalım. Alt kısmına gazete de serebilirsiniz. Muşamba da serebilirsiniz. Biz muşamba seriyoruz arkadaşlar. Spatula yardımıyla kolay bir şekilde kazıyıp yerine tekrardan temiz bir şekilde koyuyoruz. Durum böyle şimdi. Dilerseniz temizliğe geçeyim ben. Dostlar, görüldüğü üzere civciv ana kucağımızın ızgara sistemi olduğundan dolayı bu şekilde ızgarasını ara ara zamanla temizliyoruz. Burada bizim gübre, gübrelik alanımız var. Külleri falan buraya döküyoruz. Şimdi dilerseniz bunu bu şekilde temizleyelim. Sonradan da civcivlerimizi altına yeniden tertemiz bir şekilde serelim. Şöyle spatula gibi arkadaşlar düz bir şey bulursanız temizlemeniz açısından daha kolay olacaktır. İsteyen gazete de kullanabilir. Bu şekilde bizim gibi muşamba da kullanabilir dostlar. Bu şekilde yani. Bunu şimdi yerine götürelim. Tekrardan altına koyalım. Sonra hava biraz açar gibi oldu. Şimdi dilerseniz civcivlerimize salalım. Biraz gezsinler, taş toprak yesinler, eşelensinler, kendilerine gelsinler, güneş görsünler. Dilerseniz o şekilde devam edelim arkadaşlar. Dostlar, ızgaramızı temizledik, yerine koyduk. Şimdi havada biraz açtığı gibi biz de biraz civcivlerimizi salalım. Dışarı biraz gezsinler, taş toprak kursaklarını doldursunlar, taşlıklarını doldursunlar. Hem biraz onlar için değişiklik olur, eşinsinler. Fakat şimdi bizim bu ana kucağımız ağır olduğu için arkadaşlar şimdi bunu kaldırıp dışarı götüremeyeceğim. O sebepten dolayı tek tek böyle yere atacağım şimdi bunları. Sürecekten dışarıya doğru yavaş yavaş çıkarayım bari de o şekilde gezinsinler. Tek tek şimdi çıkaralım bakalım. İnsan eline de alışkın olmadıkları için bayağı yabanileşti bunlar. Kursaklar nasıl dolu bakın arkadaşlar. Bunlar nasıl şimdi ben dışarı çıkacağım? Toplayabiliriz inşallah. Maşallah.
İnsan eli değmediği için arkadaşlar o kadar çok yabanileşmişler ki yemini suyunu dışarıdan verdiğimiz için içeriyle temasımız olmuyor haliyle. O yüzden dolayı da baksanıza civciv sesi bile değişmiş arkadaşlar büyüdükçe. Kapılar açık kalsın. Bunlar bu şekilde havalansın. Bakın dostlar, arka tarafı koltuğun arka. Hadi kızlar. Hadi. Dışarı. Dışarı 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 dışarı. Hadi. Dışarı. Hadi. Atlayın bakalım hadi. Eşeğe atlayın. Hadi oğlum. Basarsın oğlum yavaş.
Aa, sevecek misin annem? Aile boyu gezmelere çıkmışlar. Eymen bak. Eymen. Eymen baksana bir tane bana.
Civcivlerin keyifleri yerinde arkadaşlar. Çekirdeğini, kanolasını yiyor, suyunu içiyorlar.
Vallahi kıyafet.
Şimdi bunları bir de ana kucağına toplaması var. Bakalım. Fazla zahmet çekmeyiz inşallah.
Toplam on yedi tane. sekizi siyah, üçü blue, altısı splash, benekli australop. Australop'un bir de arkadaşlar özelliklerinden biri bilmeyenler için ayakları nasıl mor gibi görüyor musunuz? Beyazların ayakları, siyahların falan mor gibi böyle hani hani bir darbeye maruz kalmış da morarmış gibi.
O da çok dolu.
Australop özelliklerinden bir tanesi. Bakalım bu ırkı ilk defa öğretiyoruz. Ama ben bu ırkta bir daha kalıcı olacağımı düşünüyorum. Hem etçi hem yumurtacı. Hem de görsel olarak güzel. Australop'tan da başka bir şey beslemeyi düşünmüyorum. Çünkü çok araştırdım yani. Kuluçkalık yumurta temin etmeden önce çok araştırdık ama iyisini de bulduk inşallah. Bunlar böyle yağlı tohumları yedikçe arkadaşlar tüy kaliteleri daha böyle kaliteli olur, böyle parlak parlak olur yani. Yediğini yani inkar etmez hayvan. Gösterir. Hem görsel olarak, boy olarak hem de renk kalitesi, tüy kalitesi olaraktan da gösterir. Bir de bunlar tüye girdikleri zaman dostlar hani yediği yem tüyden çabuk çıkmasını sağlar. Şimdi böyle yağlı tohumlar yedikçe küçüklük civcivlik tüylerini daha çabuk atıp anaç tüyleri daha çabuk gelir. Kaliteli gelir yani. Şimdi yeteri kadar beslenemezse hayvan tüne, tüye giremez. Tüye giren hayvan her zaman sağlıklıdır. Bu tüyden kimisi kısa zamanda çıkar, kimisi uzun zamanda çıkar. Bir hafta olur, bir hafta önce olur, sonrası olur. Bu yediği yemle alakalı, beslenmesiyle alakalı. Biz de elimizden geldiğince iyisini beslemeye çalışıyoruz. Çünkü şimdiki almış olduğu, beslenmiş olduğu şekiller ileride büyüdüklerinde bunlar uzun vadede bize hizmet etmelerini, iyi verim sağlayarak hizmet etmelerini sağlayacaktır. Öyle ben buğday verdim, mısır verdim, yok. Mermer tozunu, yağlı tohumunu vereceğim. Yaz olsun arkadaşlar. Burada semafer çayımızı demleyip bunları da salarız buraya. Zaten o zaman abi elli altmış yetmiş tane olurlar.
Keyif yaparız yani. Bak tavuğun biri de gıdaklamaya başladı. Yatıyordu follukta bir tane az önce siyah. Yumurtlamıştır. Ya da bizim oğlan Eymen korkutmuştur onu, ikisinden biri. Eymen yumurtladı mı sence? Yoksa korktu mu? Nasıl, korkuttun mu onu? Ne yapıyorsun? Dokuz taş mı oynuyorsun? Çocuk işte arkadaşlar. Taştan, topraktan kendine oyun yapar. Aferin oğlum, oyna. Şimdi çocuklar binalardan dışarı bilmiyor ki, tablet peşinde. Uygulamalarla oyun peşindeler. Ne oldu, yumurtladın mı? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yumurtladın mı? Bakayım mı? Sıcak mı? Sıcak mı hissediyorsun, soğuk mu? Hadi atla bakayım, hadi. Hadi atla. Atla bakayım dombili. O kadar yem kilo almış ki bakın. Tamam mı? Yaptın mı yumurtayı? Bakayım. Yaptın mı? Yapmış tabi, sıcacık, ılık ılık. Bu fol. Bu fol da arkadaşlar üzerindeki beneklerden de anlayanlar bilir. Hindi yumurtası. Evvelden hindi de vardı burada. Onlardan kalma yumurta. Ama şimdi Bursa pazarına gidersem oradan da tavuk pazarına sizlere çekim yaparım. Hani ben pazardan falan zaten tavuk almıyorum arkadaşlar. Hep kendim yumurtadan üretiyorum. Zaten kalitesini ürettiğimi görüyorsunuz yani Australop civcivlerden. Oralarda sizler için isteyenler oluyor çünkü. Bursa pazarında gidip görüp ziyaret ederiz. Videolarımızı çekeriz. Hem tavuk pazarında hem güvercin pazarında ve orada egzotik kuşlar pazarı da var. Orada da çekeriz. Güncel yemlerin fiyatlarını görürüz. Çeşitlerini görürüz. O şekilde de şu pazarlar şu an kapalı. Pazarlar açılsın. Ondan sonra hep birlikte orada videolarımızı çekeriz. Sonra Büyükbaş pazarı var Gönen'de. Oraya da gideriz salı günleri. Orada da çekimlerimizi yaparız. Gibi gibi. Videolarımı izleyen herkese şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki beğenileriniz ve abonelikleriniz kanalımızın büyümesi ve gelişmesi için bizler için çok önemli. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ederim.
Şimdi geç hadi fotoğraf çekeyim size. Hadi Eymen gel sen de.
Saldık bakalım arkadaşlar.
Eymen gel.
Çocuklar için de eğlence, değişiklik oldu.
Eymen gel. Eymen buraya bak. Eymen bana bak aşkım. Kafanı düz tut Esile. Düz tut. Heh. Ay bu burası güzel değil.
Diğer tavuklar da salık.
Orada çekeyim annem gel.
Aralarında arkadaşlar beyaz etlik tavuklar var. Onlar yemeklik yani. Onlar ara ara onlarla vedalaşılıp yemeklik yapılıyor.
Ayşe ortamıza alın. Ortamıza. Eymen sen onu
Bak hemen Lohman geldi bak yanlarına. Onları bir şey sanıyor. Bak nasıl toprak taşıyorlar arkadaşlar.
Eymen bana bak.
Bu sayede taşlıklarını, kursaklarını dolduruyorlar.
Yürü de.
Yedikleri yemi sürtünme yoluyla bunlar öğüttükleri için bu şekilde vücuda besin olarak
Ayşenur. Böyle yap, böyle yap. Bana bak, bana bak ama.
dönüştürmeyi kolaylaştırıyor.
Tamam. Ha, bak oldu.
Eymen el salla bakayım. Eymen.
Ya ben de çıktım mı oradan?
Nereye gidiyorlar?
Eymen onlar oğlum şey yap da geçsinler, bırak.
Ya.
Rahat bırak da geçsinler.
Ben sen onları yuva yapacaktım.
Bir hafta sonra öbür çıkan var. yirmi dört tane. Onları da getiririz bunların yanına. Bunları yeni yuva yapmamız lazım artık. Ana kucağına sığmıyorlar. Artık başkalaşmış bunlar.
Kum mu girdi? Unuttum.
Gel. Eymen oğlum gel buradan gel. Buradan bakın bak. Yeşilliklere girerse bak orada madımaklar yer bak.
Yani yer Enes elleme onları.
Bak Eymen sıkıştırıyorsun, onlar telden kaçacaklar. Bak.
Gel anneciğim bu tarafa.
Çok Aa, nereye gidiyor?
Eymen oğlum o tarafa doğru gitsinler, gel böyle. Basarsın şimdi bak.
Yolunu şaşırdı.
O tarafa gitsinler Eymen, gel buradan gel. O tarafa gitsinler ha.
Gel Ayşenur sen de böyle gel. Sen böyle gel. Ha? Ha gel teyzenin yanında dur. Teyzenin yanında dur da karşıdan gel.
Ha tamam Eymen bırak oğlum, onlar gezinsinler öyle.
Ayşenur kızım.
Nasıl?
Ha? Ya.
Ya buradan bakayım.
Eymen terliyorsan çıkartayım annem gel.
Neyime?
Gel çıkartayım. Kafan yavaş. Azıcık hadi.
Yani hava açtı, ısındı.
Çıkartayım mı terleme annem. Gelen var ya. Esina'nın da sen, sen dursun bak onda da süveter var herkeste var. Heh. Çok mu sıcak teyzem?
Bunlar burada gezinsin dostlar.
Bayıldım. Oturun teyzem.
Nasıl olsa biz başındayken kedisi gelemez.
Ben sana koyayım.
Zaten gündüz bir kedi tehlikesi var.
Çok kötü korkuyorum ben.
Geceleri büyük fareler ve sansar ancak öyle tehlike ederlerse derler. Eymen, senin gibi başka çocuklar civcivi görünce korkuyorlar, dokunamıyorlar bile oğlum. Sen maşallah oyuncak ediyorsun onları. Basarsın bak, basarsın Eymen. Yakalayacağım derken basarsın oğlum. Nasıl seviyor mu Eymen? Onun adı ne? Civciv mi?
Bakın dostlar, onlar da orada taşını toprağını ne güzel. Bak eşiniyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Varsa üzerinde biti, presi, kaşıntısı, toprakta kaşınarak eşinerekten bunu gideriyorlar. Aslında bundan eşindikleri yere bit, pire ilacı da dökerseniz üzerinden dökülen bitler tekrardan toprakta devam edemezler hayatlarına. Zamanla ölmeleri için iyi olur. Şimdi gidelim kümesimize geçelim dostlar. Civcivin alt, civcivlerin altlıklarından temizlediğimiz pisliklerin arasında arkadaşlar yemler de vardı mesela. Onlar da bu şekilde dışarı dökerekten tavuklar onları da yiyorlar. Yani israf olmuyor yani. Her türlü geri dönüşüm. Bakın bu beyaz etlikler broiler. Bunlar da işte hepsini bir anda vedalaşmak yerine ara ara ihtiyaç halinde yemeklik için bunlarla vedalaşılıyor. Şimdi kümesimize girelim dostlar. Dostlar az önce kameranın şarjı bitti. Videoda tam burada kesilmişti. Buradan yeniden başladım. Şöyle folluklarımıza bakalım. Bunun bir tanesi sahte zaten arkadaşlar. Daha önceden de söylemiştim. Folluklarımıza sahte yumurta bulunduruyoruz. Tavuklar yeri öğrensin diye. Şurada iki tane var. Şu koyu olan sahte zaten. İçinin geçmiş olduğu zaten dışına yansımış. Şöyle göstereyim bak. İçi zaten çok hafif. İçi geçmiş olduğu zaten dışına da yansımış renk olarak. Burayı yumurtlamak için tercih etmiyorlar. Ha burada da bir tanesi yatıyor. Bunu rahatsız etmeyelim çünkü bunlar biraz ürkek. Yumurtlayacak demek ki birazdan. Şöyle yem yerimize girelim arkadaşlar. Burada da varillerimizde yemlerimizi muhafaza ediyoruz. Harman zamanı alıyoruz dostlar. Çünkü harman dışında pahalılaşıyor, fiyatlaşıyor. Yumurta yemi şimdiye kadar hiç kullanmadım. Onun yerine kanola tohumu, çekirdek veriyorum. Mısır kırığı veriyorum. Bunlar yeterli, ideal oluyor. Kalsiyum içinde mermer tozu veriyorum.
Bunlar ideal oluyor yani, yeterli oluyor. Yani çekirdek mesela. Bu çekirdek vardı. Çekirdeğin yüzde kırkı, yüzde ellisi yağ, kışın tavukların enerjisini sağlıyor. Yani arkadaşlar şimdi Zahireci'den aldığınız yumurta yeminin ne kadar içeriğini biliyorsunuz? Kimse bilmiyor yani. Alan adam bilmiyor. Ben şimdi gidip alsam ben de bilmeyeceğim. Yumurta yemi diye yumurta tavuğu için alıyoruz. İçinde ne olduğu belli değil. Ama bak ben görüyorum. Çekirdek yüzde kırkı ellisi yağ, enerji. Gerisi protein. Kanola tohumu. Aynı, o da aynı şekilde. Yağ var, proteini var. Ondan sonra buğday, arpa, özellikle de mısır kırığı yani. Tavukları da verdim mi daha ne olsun. Çekirdeği seviyorlar, bayılıyorlar zaten. Bakın nasıl geliyorlar. Hemen siyah gördüm, hemen gelirler. Gidelim civcivlerimize de biraz verelim. Çekirdekten. Kanola tohumundan. Onlar da yesinler. Zaten onlar da zaten civciv yemini zaten bıraktı, bırakacaklar yani artık civciv yemi de vermeyeceğim. Daha iyi kendilerini toplamaları için çekirdek, kanola tohumu hem tüy yapımını, gelişimini daha iyi geliştirecektir zaten. Şöyle şöyle vermiş olayım. Bakın nasıl onların keyifleri yerinde. Kaşınıyorlar. Seslerinden belli.
Ben geldim.
Hemen oğlum çekirdek verdim de yesinler biraz. Korkutma bak.
Biz ne zaman parka görüşürüz?
Burası da arkadaşlar
Bakar. Bir de bir çıkar mısın?
annemin küçük bahçesi.
Tamam.
Burada genelde madımaklar var. Mesela burada da madımaklar var. Badem ağacı var. Taze yeşil naneler var. Burası bir bahçe avluda.
Kesmeyeceğim sesini, kesmeyeceğim. Bak seni kesmeyeceğim, seni kesmeyeceğim.
Karşı tarafta bir bahçe.
Bak
Orada da şu an pırasa var.
bir tane TikTok'ta göster. Ben de geliyorum.
Karacabey'de zaten pırasa meşhurdur.
Bak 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 bak.
Buralarda yeni bellendi.
Bak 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 bak.
Yine üç hafta dört hafta sonra zaten bir daha bellenir. Ondan sonra buraya da artık ne ekilecekse ona göre ekim yapılır.
Hayır, sen deneyemezsin.
Lohmanlar. Hiç ayrılmıyorsunuz ha lohmanlar.
Sen şekerini sana da
Buraya da gurk tavuğumuz olursa arkadaşlar buraya mesela civcivlerle birlikte gündüzleri buraya koyuyorduk. Bakalım bu sene nasıl olacak. Onları ayrı bir yer yapacağım yani. Daha başka yer yapacağım. Burada da sobadan çıkan külleri, kuzunudan altından temizlediğimiz gübreleri falan buraya atıyoruz. Sonradan ona göre bir daha tarlaya, bahçeye serpiştiriyoruz.
Tekrar çekiyorsun. Horozu göstersene.
Bu civcivlerimize arkadaşlar şimdi bakın şu küçük gördüğünüz kulübe var ya, kümes. Şuraya yani şu duvardan o tahta kümese kadar gezinti alanı yapacağım. Akşamlayın da girip tünemeleri için burayı revize edip restorasyona uğratıp burayı güzel bir şekilde yapacağım. Bir daha zaten altmış yetmiş tane civcivimiz olursa eğer burası onlara ideal bir şekilde yeter.
Masa.
Çünkü o kadar emek verip de kediye, sansara, büyük patkan farelerine kaptırmak istemiyorum yani. O kadar emek verdik. Vaziyet böyle. Şimdi kuzuyu da göstereyim hatta. Karagöz. Huu. Bunda yem bitmiş. Buna da yem veririz birazdan. Burasında artık arkadaşlar bu ışık problemi var. Işık olayını da bir çözdüm mü? Burası da tavuklar için ayrı bir yer kullanılır. Büyükbaş, küçükbaş hayvan olmadığı sürece problem olmaz. Şimdi ben buraya arkadaşlar bu teller civcivler için büyük. Bunlar değil de ince kümes telleri, küçük gözler olanlardan beşe beş altı metrelik kalaslarla buraya güzel bir yer yapacağım. Telleri de ahşaba zımbalamak için ahşap zımba makinesi aldım arkadaşlar. Einhell markanın. Güzel yani, denedik.
Mirkar merkar.
Elektrikle pratik bir şekilde hemen bir gün içerisinde bu gezme alanını yapmamız lazım.
Bana da beni de göster.
Çünkü havalar ısınıyor. Civcivlerimizin güneş almaları için daha iyi olur. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Göster bakayım beni de.
Çikolata mı yiyorsunuz?
Evet. Bak.
Dişler, dişler çürümez mi acaba?
Hiçbir şey olmaz.
Eymen, horozdan korkuyor mu? Bunlar da çocukların eğlencesi arkadaşlar.
Ben senin çocuğun değilim.
Sen kimin çocuğusun?
Ben Ali'nin çocuğuyum.
Ali'nin mi? Ali benim bacanak arkadaşlar. Küçük bacanak. İki kız. Hatta üçüncüsü de içeride. Uyuyor. Benim küçük bacanağım Ali'nin. Oğlan. Bende bir tane çocuk var zaten. Eymen oğlum. O da hayvanlara çok meraklı bakalım. Küçükken ben o kadar meraklı değildim yani. Çok civcivleri darlıyor. Basıp ezecek diye biraz korkuyorum ama Allah biliyor yani. <laughs> Köyden, evimizden manzaralar bu şekilde dostlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalıma ücretsiz abone olursanız, beğeni yaparsanız beni çok memnun ederim. Bu şekilde beğenileriniz kanalımızın gelişmesi açımın, açımından bizim için çok önemli. Şimdiden buraya kadar izleyip buraya kadar gelen herkese teşekkür ederim.